Öncelikle seçim sonuçlarının Malatya ve Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum. E, maalesef değerli arkadaşlar, seçim sisteminin de azizliğine uğrayarak şu anda bir milletvekili gözüküyor. Çok az oyla, çok kıl payı ikinci milletvekilimiz çıkaramadığımız gözüküyor. A K P yüzde kırk beş oyla dört milletvekili çıkarırken ittifakımız Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi ikiye yakın oyla maalesef bir milletvekili çıkarıyor. Bu da seçim sisteminin adaletsizliğini gösteriyor. Değerli arkadaşlar, bu seçimde her seçimde olduğu gibi yine Anadolu Ajansı'nın rezilliğini hep beraber izledik. yüzde altmışlardan başlayan Cumhurbaşkanlığı seçimi şu anda yüzde kırk dokuza kadar inmiş durumda. Nasıl bir ülkenin devlet kurumlarının nasıl çökertildiğini hem deprem sürecinde gördük hem de seçim süreci bize yaşattı. AFAD'ın nasıl çöktüğü, Kızılay denen kurumun, Kızılay kurumunun, hepimizin göz bebeği kurumun nasıl yandaşlar tarafından yok edildiğini, nasıl çadır satıldığını, nasıl kan satıldığını, konteyner üretemediğini gördük. Ve bugün de Anadolu Ajansı bir kez daha nasıl manipülasyon yaptığını, nasıl bir devletin kurumu olmaktan bir siyasi partinin ajansı gibi çalıştığını, A K P örgütlerinin verileriyle seçimi manipüle etmeye çalıştığını hep beraber gördük. Ama şu anda arkadaşlarımızla birlikte, hukukçu arkadaşlarımızla birlikte incelemelerimiz, incelemelerimiz devam ediyor. Birçok yerde şikayetler aldık, bunları bildirdik. Gelmeyenlerin yerine oy kullanma gibi birçok şikayeti gördük. Yine Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Y S K'nın mührünün Recep Tayyip Erdoğan'ın tam arkasına gelecek şekilde vurulduğunu gördük ve bunu tespit ederek itiraz ettik. Onların sonuçlarını bekliyoruz. Bu konuda arkadaşlarımızla birlikte takip edeceğiz. Şu anda hem örgütümüz hem hukukçu arkadaşlarımız tek tek sandıkları incelemeye devam ediyor. Burada mutlaka itirazlar da var ve tespitlerimiz de var. Birkaç yerde avukatlarımız tartaklandı. Birkaç yerde sandık görevlilerimiz tartaklandı. Bunların da bunlarla ilgili itirazlarımızı yapacağız. Ancak gelmeyenlerin yerine oy kullanmadığı ile ilgili tespitleri de yapmak için uğraştığımızı söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, dün akşam itibariyle biz seçim kampanyasını herkes görüyor, bütün Malatya kamuoyu görüyor. Malatya'nın değerlerine, milletimizin değerlerine uygun yapmaya çalıştık. Bir yas yeri olduğu için hiç müzik kullanmadık. Asla bir ses aracı kullanmadan seçim kampanyası yaptık. Deprem bölgesindeki insanların sorunlarını, dertlerini dinledik. Ama dün akşam milletin değerlerini savunduğunu iddia eden, yerli ve milli olduğunu iddia eden bir parti, yani A K P, dün şehrin göbeğinde davul zurna çalarak bir kutlama yaptı. Onu da Malatya'daki insanlarımızın vicdanına havale etmek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, herkes şahit, bütün Malatya şahit ve bu her yerde söyleniyor. Depremin ilk gününden itibaren sahada olduk. Depremin ilk gününden itibaren yaraları sarmaya çalıştık. Depremin ilk gününden beri insanlar su bulamazken su, ekmek bulamazken ekmek, odun bulamazken odun temin ederek hiç ayırmadan bütün Malatyalıların yanında yer aldık. Arkadaşlarımızla birlikte kimi zaman enkaz başında, kimi zaman ateş başında yaraların sarılmasına yardımcı olmaya çalıştık. sekiz gün ayakkabımızı çıkarmadık, günlerce arabada yattık ama insanların yanında olduk. Bu süreçte Malatya'nın da vicdanına havale etmek istiyorum. Bugün A K P'den aday olanlar ya da geçmiş dönemde milletvekili yapan insanların ayağına çamur değmedi, toz değmedi. Depremin, Malatya'daki yaşanan depremin Türkiye kamuoyuna yansımasında büyük emeğimiz oldu. Biz olmasaydık herhalde Malatya depremden az hasar alan illerin başında gösterilmeye devam edecekti. Hem A K P siyasetçilerin vurdum duymazlığı, hem buradaki yerel yöneticilerin vurdum duymazlığı ve Malatya, Türkiye'ye reklam olmaları ne diyorlardı? Bütün bu deprem süreci yaşanırken, enkaz kalkamazken, asker enkaz başına gelemezken, insanlar su ekmek bulamazken ne diyorlardı? Büyükşehir Belediye Başkanı, biz ölülerimizi iyi gömdük. Biz ölülerimizi dini vecibelerimize uygun gömdük diye açıklamalar yapılıyordu, yapıyorlardı. Ve ne kadar komik duruma düştüğünde bütün Türkiye görmüş oldu. Onlar bakanların helikopterleriyle, bakanların makam arabasıyla gezerken biz kendi arkadaşlarımızla birlikte köy köy, ilçe ilçe gezmeye devam ettik. A K P milletvekilleri yoktu. Seçim kampanyasından sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'la birlikte bir çalışma başlattılar. Depremde olmayanlar seçimde meşale yakarak, eğlence yaparak kampanya yaptılar. Onu da milletimizin takdirine, Malatyalıların takdirine sunuyorum. Sevgili Malatyalılar, sevgili hemşerilerim, durum ortada, takdir sizin. Demek ki A K P'de siyaset yapan arkadaşlarımız başarılıymış. Onu da sizin vicdanlarınıza, takdirlerinize sunuyorum. Sizin takdirlerinize sunuyorum. Gittiğimiz her yerde söylediğiniz laf şuydu. A K P'li belediye başkanlarını görmedik, milletvekillerini görmedik diyordunuz. Ben de size siz de onları sandıkta görmeyin diyordum. Ama herhalde takdir sizin, siz sandıkta gördünüz onları. Takdir sizin arkadaşlar. Yeni bir süreçle Malatya'da, Türkiye'de karşı karşıya. Buradan hem ittifakımızın seçmenlerine hem de Malatya kamuoyuna seslenmek istiyorum. Bir seçim balkon konuşması yapıldı ama herkes, bütün Türkiye biliyor ki kazanamadı. Adam kazanamadı. Bir balkon konuşmasında gördük. İkinci tura hep beraber Çok daha iyi hazırlanacağız. İttifakımızın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için her türlü çalışmayı yapacağız. Milletimizi anlatacağız. Milletimizin bu insanların yaptığıyla bizim yaptıklarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Sevgili Malatyalılar, hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Yine burada olacağız. Yine sizlerle olacağız. Hem örgütümüzle hem milletvekili adaylarımızla birlikte. A K P yüzde on civarında oy kaybetti. M H P yüzde üç, üçün üzerinde oy kaybetti. Belki iki milletvekilini hedefledik. İki milletvekili çıkaramadık ama burada diğer partiler içerisinde oyun artıran tek parti de Cumhuriyet Halk Partisi. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bizler varız. İttifakımız var. Önümüzdeki dönemde de bu ittifakla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. İnsanlar bu yokluğa, bu belirsizliğe mahkum değil. Sizleri aydınlığa çıkaracak, tekrar Malatya'ya hayat verecek bir ittifakın üyeleri olarak biliyoruz ki beş kuruş almadan deprem konutlarını yapacak. Tekrar burada ayırmadan herkesi ayağa kaldıracak bir adayımız var, Kemal Kılıçdaroğlu. Hepinize tekrar destek beklediğimizi söylemek istiyorum. Sevgili Malatyalılar, sevgili hemşerilerim, durum ortada, takdir sizin. Demek ki A K P'de siyaset yapan arkadaşlarımız başarılıymış. Onu da sizin vicdanlarınıza, takdirlerinize sunuyorum.